AREN Haber'den herkese merhaba. Siyasi partilerin Kurban Bayramı'nın ikinci gününde başlayacak olan geleneksel bayramlaşma programları belli oldu. Buna göre AKP'de ilk bayramlaşma 9.30'da CHP'yi ziyaret ve kabulle başlayacak. MHP, HÜDA PAR, BBP, İYİ Parti ve diğer partilerle devam edecek. MHP'nin bayramlaşma listesinde AKP, CHP, BBP, DSP ve Yeniden Refah Partisi yer alırken Hüdapar'ın olmaması dikkat çekti. Bahçeli, Hizbullah terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddia edilen Hüdapar'ın 14 Mayıs seçimleri öncesinde AKP listelerinden seçime girme kararının ardından açıklama yaparak Hür Dava Partisi terörü tümden reddetmiş, hiçbir yasa dışı örgütle bağının olmadığını eğip bükmeden milletimizle paylaşmıştır ifadelerini kullanmıştı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.